Evet arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Beni tanıyorsunuz zaten. Daha YouTube'da yeniyim. Biraz kanal hakkında konuşmak istiyorum videoya geçmeden önce. Kanalımız şükür en son gördüğümde 124 abonemiz vardı. Güzel bir sayı benim için. Yani hep istediğim böyle 100'ü geçmekti. Şükür geçtik. Hepinize çok teşekkür ederim. Videolarımız güzel de izleniyordu. Yani beğenme sayıları az, ondan bir şey olmaz. Yorumlarımız idare eder. Da izleme sayısı son attığım videoda gerçekten beklemediğim yere geldi. Ben en az 90 bekliyordum. Ama 65'ti en son gördüğümde. Bunu görünce biraz üzüldüm. Yani gerçekten bildirimleri açın. Geldiğinde izleyin yani. Maksimum 6-7 dakikalık bir video. Ki bazıları zaten 3-4 dakikaya kadar kısalıyor. Yani sizin sıkılmamanız için kısa videolar çekiyorum. Yoksa ben de isterim öyle 10-15 dakikalık video ama izlemeyeceğinizi biliyorum. İzlerseniz de ben atarım. Benim için sıkıntı değil. Video atmayı seven bir insanım. Bu kanalda önce de bir kanalda çalışmışlığım oldu. Neyse, konumuz o değil. Benim kanalımın durumu. Eğer böyle devam ederse kanalı kapatabilirim. Yani bilmiyorum, tam kesin değil ama hani kapatma ihtimalim var. İzlenmeler böyle devam ederse. Sizden tek ricam hani izlemeniz, beğenmeniz, yorum atmanız güzel olmuş yazsanız bile benim için yeter. Beni mutlu etmek için yeterli. Gözüm yükseklerde de değil zaten. Öyle yani, neyse, çok uzatmadan videomuza geçelim. Ayarlara geldiniz. Buradan bastınız buraya. Buradakiler şimdi çok önemli. İlki Facebook'a bağlama, ikincisi Google Play oyunlar. Üçüncüsü de işte oyunun mail hesapları. Oraya bağlayabilirsiniz. Zaten diğerleri de boş. <clears throat> Bakın, hesap değişimi yapacaksınız. <clears throat> Az çok zaten biliyorsunuzdur ama hesabınızı bir yere bağlamayı unutmayın. Yoksa çıkarsınız, hesabınıza büyük ihtimal bir daha giremezsiniz. Onun için ya Facebook ya da Google Play oyunlar ya da buraya gelin. Buradan unutmayacağınız bir şekilde bir adres falan yazın. Mesela ben yazayım bir tane. Tamam. 1, 2, 3, 3, 2. Evet. Virgül ya da o boş olur. Fark etmez. Yazın. Alta da aynısını yazın.
Devam edelim. Buraya da şifreyi yazacaksınız. Yok. İnşallah kabul eder. Hesapları burada açık paylaşacağım. Yani sansürlemeyeceğim. Herkes görsün. İsteyen hesabı alabilir. Hiç sıkıntı yok benim için. Tamam. Bu yazıyı yazdığınızda zaten olmuştur. <clears throat> Hesabınızı kaydettiniz diyelim. Facebook ya da istediğiniz bir şey kaydettiniz burada. Gönül rahatlığıyla buraya basabilirsiniz. OK'a basıyorsunuz. Burada donuyor. Ama merak etmeyin, atıyor işte ana menünüze. Buradan tekrar gireceksiniz. Burada videoyu durduracağım. Açınca devam edeceğim. Evet, sizi buraya atacak. Ben bu şarkıyı hiç sevmiyorum ve direkt geçmek istiyorum. Buraya basacaksınız. Hangisine kaydettiyseniz hesabınızı ona basarak geri giriş yapabilirsiniz. Mesela ben Facebook'a girmeyeceğim ya ama nasıl, ne yapalım? Tamam hadi girelim, bir şey olmaz. Sonuçta Facebook şeylerim gözükmeyecek. Bastık. Devam diyorum. Önce kendi hesabımı alıyor beni. Burada biraz bekliyorsunuz. Kontrol ediyor. Ya da siz oyunun e-postasına kaydettiyseniz de alttaki Sign in with email'den gireceksiniz. Olay basit, bu kadar. Zor değil yani göründüğü kadar. İnsanlar bunları açıp böyle kanat satışları yapıyorlar ya da ne bileyim set hediyesi falan yapıyorlar. Ben de set hediyesini böyle yaptım. Bu arada o kardeşim de hani hayırlı uğurlu olsun setlerini güle güle kullansın. Yine ileride 150 abonede falan güzel bir çekiliş daha yaparım. Bu sefer herhalde bir 5 set birisine, 5 set de diğerine veririm. Büyük ihtimal olayım böyle olur. Gördüğünüz gibi hesabıma girdim. Bir şey olmadı yani, yine aynı, değişen bir şeyimiz yok. Bu kadar basit yani hesap değiştirmek. Ağlayacak bir şey yok zaten. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup yorum atmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler ya da iyi akşamlar.